Seçimden önce e, Abdullah Öcalan'ın mektubu çok tartışıldı. Devlet Bahçeli tarafından ve hükümet tarafından desteklendi, onaylandı Abdullah Öcalan'ın mektubu.
Evet.
Ayrıca Abdullah Öcalan'ın e, kırmızı bültenle aranan kardeşi Osman Öcalan'la T R T Kürtçe'de Kuzey Irak'ta röportaj yapıp yayınlan, yayınlandı.
Röportaj yapıldı. Evet.
Ne düşünürsünüz?
Yani vatandaş olarak tabii hoş karşılamıyoruz yani. Bu yani bu tarz e, oy e, alma bahanesiyle e, oy peşinde koşmak için terör örgütlerinin e, liderlerinin görüşmesini hoş karşılamıyoruz vatandaş olarak.
Peki seçimden önce B K sorunu var deniyordu. C H P'nin P K K ile işbirliği yaptığı söyleniliyordu.
E, böyle e, bunun e, bunun bunun yalan olduğu çıktı ortaya.
Anladım.
Sonuçlar da onu gösteriyor. Böyle bir sorun yok yani. B K sorunu yok.
Peki devletin terörle bu dönemde mücadele ettiği dönemde bir sürü vatandaşın, insanın öldüğü, şehit düştüğü e, bir konumda böyle bir şey yaşanması vatandaşı kandırma durumu mu gösteriyor bir anlamda?
Evet, hoş. Yani hoş değil tabii. Yani vatandaş olarak e, yani e, bir sokaktaki insan bunu hoş karşılamıyor bir kere. Kahvede, bakkalda, markette insanlarla konuşuyor. Yani herkes bu görüşte e, fikrini beyan ediyor. Hoş değil.
Tahmin etmiyorum desteklendiğini AK Parti tarafından.
Nasıl? Desteklenildi.
Ben yani tahmin etmiyorum.
Devlet Bahçeli mektubu onayladı ve destekledi.
Des
Ayrıca T R T Kürtçe'de kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ın röportajı yayınlandı.
ama destek yani tahmin etmiyorum ama desteklediyse yanlış yapmıştır yani.
Bahçeli yüzde altmış dönebiliyor, anladın mı? Kare çapısında böyle dönebiliyor. <laughs> Dönek olmuş yani. Hangi partiye gideceğini bilmiyor artık. M H P hangi? Direkt Erdoğan geçiyor köşesine. Gel sen benim bu taraftansın. Ondan sonra işi bitiriyor yani.
Anladım.
Ama mevzu çok derin. Mevzu çok derin. Bir dakikalık bir mevzu değil.
Çok kısa sizce bir alabiliriz.
Ya bunun seksen yıllık bir tarihi var. Ama yani kalkıp da o adamın mektubunu şerh etmek yakışıyor mu? Sayın demelerine ne diyorlar? Mektup alıp vermelerine biz ne diyelim? Yeterli mi bu kadar?
Anlamadım tam olarak. Neden peki böyle bir tutum olmuştur hükümet tarafından Abdullah Öcalan'ın söylemlerini desteklemiştir?
Ne demek nesi olacak arkadaş ya?
Hı?
Adamın ihtiyacı var kardeşim.
Neye?
Kürt oylarına ihtiyacı var.
Bu yüzden mi yapmıştır?
E tabii canım ya, başka nesi olacak?
Doğru mu peki bu?
Sizce doğru mu? Ya bir terörist başıyla oy uğruna oturmak. Kürtlere git. Teröristlerle ne işin var?
Peki bir anda devletin teröristlerle Güneydoğu'da mücadele ederken, hatta Suriye'nin kuzeyi diye söyleniliyor hatta Y P G ile vesaire.
Evet.
Bunlar yapılırken bir yandan da Abdullah Öcalan'dan medet umulması vatandaşı bir anlamda kandırmaya mı sebep olur?
Rahatsız etmez mi?
Rahatsız eder mi ya da?
Takiye diyorlar kendileri. Kendi ibareleri takiye.
Seçimden birkaç gün önce T R T Kürtçe'ye Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan çıkartılıp kendisiyle Kuzey Irak'ta röportaj yapılmıştı.
Valla benim bu konuda bir bilgim yok ya kardeşim. Fazla araştırmadım yani.
Ben bilgilendirmiş olayım sizi. Olur mu?
Olur.
Abdullah Öcalan da kendisi seçimden önce bir mektup yazmıştı ve bu iki kısım, yani röportajı T R T Kürtçe'de devletin kanalında ve e, Abdullah Öcalan'ın mektubunu hükümet desteklemişti ve onaylamıştı.
Evet.
Devlet Bahçeli de kendisi de onaylamıştı. Te, devletin terörle mücadelesi bir yandan sürerken Bir yandan böyle bir şey yaşanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi e, bazı konuları biz tam olarak bilmediğimizi düşünüyorum ben.
Neden?
Yani söyleniyor ama var mı yok mu, mektup var mı yok mu?
Hangisi söyleniyor?
Ya mesela mektup var mı yok mu onu bilemiyorum yani.
Hepsi var. Ee, Anadolu Ajansı'nın e, ortaya koyduğu bir mektuptu kendisi. Zaten diğer bahsettiğim röportaj meselesi zaten T R T Kürtçe'de yayınlandı. Buyur, izleyebilirsiniz yani.
Ya ya benim diyeceğim şudur. İnşallah daha da üst seviyelere çıkar yani terörle uğraşmamız. Yani biz uğraşıyoruz zaten.
Peki AK Parti'nin, hükümetin bu tutumları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir yanda e, seçimden önce devletin bekası deyip işte
Ya be, sadece bence kardeşim sadece AK Parti'nin e, çabaları yetmiyor diyebilirim ben.
anlamadım.
Yani sadece AK Parti'nin çabaları yetmiyor yani bu teröristlerle.
Çaba derken?
Ya çok söylentiler çıkıyor yani.
Söylenti dediğim dediğiniz hangisi peki?
Ya örnek veriyorum yani biz teröristlerle uğraşırken hani diğer partililerin de bize destek çıkıp daha ilerlememizi sürdürmemiz lazım yani.
Anlamadım. Ben, benim sorduğumu merak ediyorum ben aslında.
Ya sizin ya siz ya sizin ya biraz bizim uğraştığımız zaten belli.
Benim sorduğum soruya ne düşünüyorsunuz onu soruyorum.
Biz Zeytin Dalı operasyonuna gittik, oraya gittik, buraya gittik. Yani AK Parti bu konularda teröristlerle uğraşıyor. Bak eskiden eskiden bomba bile atılmazken şimdi bomba yağmuruna tutuluyorlar.
Tamam, bunlar yapılıyorken bunlar yapılıyorken peki seçimden önce, İstanbul seçimlerinden önce e, Abdullah Öcalan'ın mektubunu Devlet Bahçeli neden desteklemiştir? Neden Abdullah Öcalan'ın kırmızı bültenle aranan kardeşi T R T Kürtçe'de e, programa katılmıştır?
Ya o
Bunu soruyorum.
ya o yan o yanlış.
Ve hükümet tarafından izinli bir şekilde.
O yanlış bir şey çünkü önceden niye mektup gelmiyor da izin verilmiyor da şu anda veriliyor yani. Mektup meselesine gelirsek.
Sizce neden yapılmıştır peki bu?
Ya oy meselesinden de neden olacak?
Bundan mı?
Yani Kürt, Kürtlerden daha iyi oya, oy alabilmektir yani. Başka bir...
Bu doğru mu peki? Mesela C H P'ye özellikle e, P K K ile birleştiğini söylüyorlardı C H P'ye.
Ya bence bence doğru değil.
Hangisi doğru değil?
Yani C H P'nin e, teröristlerle işbirliği yaptığını ben onaylamıyorum yani.
Şey yaşanmıştı.
Ben desteklemiyorum. Böyle bir şey yanlış yani. Yani AK Parti'ye verdim, veriyorum oyumu. AK Parti'yi çok seviyorum. Reisimizi de seviyoruz ama bu yanlıştı.
Peki Recep Tayyip Erdoğan da destekledi. O kendileri onayladı bu röportajı da.
Onayladı ama biz halk olarak onaylamıyoruz. Yani bu yanlış bir şeydi. Onu bence yanlış yola saptırdılar. Bence reisi yanlış yola saptırdılar.
Kim saptırdı?
Yani onun yanındaki insanlar bence. Çünkü bu yanlış bir şeydi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendi kendini onaylamamış mıdır sizce?
Bence yanındakiler yaptı bunu.
O zaman Cumhurbaşkanı'nı birileri mi yönetiyor?
Yani yönetemez onu ama belki bir, bir anlık bir, bir anlık bir boşluğa gelmiş olabilir ama biz desteklemiyoruz.
Yok, sizin söylediğinizden yola çıkarak.
Yani biz desteklemiyoruz bu konuda.
Yani bizim AK Parti gençleri olarak da diyoruz, Türkiye'nin vatandaşı olarak da, yani bir AK Partici olarak da P K K'dan gelen bir oyu istemiyoruz. Kaybetsek de istemiyoruz.
Peki parti olarak bu durumları, bu yaşananları parti olarak onayladı. Devlet Bahçeli de Abdullah Öcalan'ın mektubunu destekledi.
Yanlış bir şey. Biz diyoruz yanlış bir şey. Biz halk olarak yanlış gördük, yanlış diyoruz. Ha onlar doğrusunu biliyorsa onlar olsun. Biz desteklemiyoruz.
Anladım.
Anlatabildim mi? Biz desteklemedik. Yani onu desteklemiyoruz. Bizce yanlış bir şeydi.
Peki
Çünkü onlardan gelen oy bizden uzak olsun. Eğer oyu da istiyorlarsa tabii oy için yapıldı bu.
oy, oy için mi yapılmıştır bu? Yani Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı oy için mi yapmıştır bunu sizce?
Bence bizce. Tabii, tabii bence üç beş e, oy için yaptılar. Bu yanlıştı. Ve binlerce oyu kaybettiler.
Bütün yapılan her şeyin hepsi yanlış. Bundan önce ne T R T birde Kürtçe vardı. Bundan önce okullarda bile konuşulmuyordu. Okullarda bile yapılmıyordu. Ama şimdi her şey serbest oldu. Buraya getirenler insanlara yazıklar olsun.
Kim getirdi sizce?
Kim getirdi? Halk getirdi. İnananlar getirdi.
Peki benim bu sorduğum konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yani otuz bir Mart'tan önce Türkiye'de beka sorunu var deniyordu ve ne oldu da şimdi Abdullah Öcalan'ın mektubundan e, Kürtlerden oy almak için mi medet umuldu yoksa
Aynen. E, tabii ki. Şimdi zamanında Kürtlere, Kürtlere karşı e, bir sempatiklik vardı. Şimdi onları ayırdılar, ettiler. E burada İmamoğlu da başarılı geldi bazı konularda. Şimdi onların desteğini almak istiyor. Oraya gidip işte biz onların yanındayız dedi. Ama hatırlarsan Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlık seçiminde ziyarete gitti.
kimi?
Tam e, Abdullah Öcalan'ın ziyarete gitti. Bütün her yer gitti.
Kılıçdaroğlu Abdullah Öcalan'ı ziyarete mi gitti İmralı'da?
Gitmedi mi İmralı'ya? AK Parti Cumhurbaşkanlık seçiminde aday, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oraya gitti. Onunla konuşma yapmaya çalıştı. Orada bütün her şeyin şey oldu böyle. Tam tersine döndü her şey. Ya nasıl sen Kürt'le, Kürtlerle ya da P K K terör örgütüyle nasıl konuşabilirsin?
Kemal Kılıçdaroğlu Abdullah Öcalan'la görüştü diyorsunuz öyle mi?
Kon- Evet, açın YouTube'da var.
Anladım.
Görüşüldü. Ama şimdi aynısını bu mektubunun işte mecliste sunmaya çalışıldı. Ortalık bir yandan karıştı. Yani saçma sapan, nerede kimin işine gelirse o şekilde.
Anladım. Teşekkür ederim.
Kimin işine gelirse.
Sağ ol. Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan kırmızı bültenle aranan bir terörist. Kendisini T R T Kürtçe kanalına çıkarıp program yapıp röportaj yaptılar. Ve devletin izniyle, hükümetin izniyle oldu. Bu seçimden birkaç gün önce, İstanbul seçimlerinden birkaç gün önce oldu. Ne düşünürsünüz bu, bu durumla ilgili?
Yani yanlış yapılıyor. Aslında bu konu hakkında konuşmak pek de mantıklı değil biliyorsunuz.
Neden?
Çünkü insanlar bu ülkede düşüncelerini özgürce ifade edemiyor. Her defasında bastırılıyor duygular falan.
Neden ifade edilemiyor?
<chuckles> Silivri. <chuckles>
Kim engelliyor peki?
Ben daha gencim ya. <laughs> Hani siyasetle ilgili konuşmayı mantıklı bulmuyorum ben.
Kim niye engelliyor? Söyleyebilirsiniz.
Aynen. Ben de katılıyorum aynı şekilde.
Daha genciz biz.
Devlet Bahçeli bir kere Cumhur İttifakı'nı bir kere kendisi o akşamla kopartması lazımdı. Cumhur İttifakı'ndan ayrılması, ayrılması lazımdı Devlet Bahçeli'nin.
Kimi? Anladım.
Yani hem P K K'ya karşı tabii destekledi ama
Ama Devlet Bahçeli bu söylemi destekledi. Yani Kürt siyasetine mi yakınlaştı o zaman Devlet Bahçeli?
evet, evet hani ayrılması gerektiği yerde hala devletle beraberim diyor.
Öyle mi oldu?
O yüzden bence oyun galiba bunlar. Halka yapılan bir oyun.
Peki C H P'nin P K K ile olduğu söyleniliyordu. Ve Türkiye'nin B K sorunu var deniyordu.
Kardeşim, peki ben size bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ne oldu da böyle bir söylemler desteklenildi?
C H P'nin C H P'nin P K K'lı olmasını nereden çıkartıyorlar ben anlam veremiyorum.
Öyle dendi sürekli.
Şimdi e, şeye baksak, e, Güneydoğu'ya baksak, Şırnak bölgesi, efendime söyleyeyim Batman bölgesi, hep A K P birinci parti, birinci parti, birinci parti çıkıyor. Niye C H P çıkamıyor acaba? Bunu merak ediyorum ben. Mantıklı bir düşünmek lazım.
Anladım.
Hani insanlar hep C H P'yi kötü gösteriyorlar. E belgelerle her şeyi belli. Onlar megri megri dediler, bilmem ne dediler. C H P bir yürüyüşte kol kola göründü diye C H P kötülendi.
Nasıl bir kol kola?
Yani e, demokrasi yürüyüşü olmuştu hatırlıyorsanız.
Hmm.
Neydi o? Ee, Ahmet Türk müydü? Ahmet Türk de e, Kemal Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'nun ha, adalet yürüyüşüne ha, onlar gelmişler diye insanı.
Adalet yürüyüşüne gelmişti H D P'liler. Ama yok, sonra seçimden dolayı İstanbul seçimlerinde H D P'liler destek verdiği için, aday göstermedikleri için P K K'lı olarak görüldü C H P.
Kardeşim tamam o zaman şeye gelelim. Şeye gelelim o zaman. İstanbul'da Sultanbeyli, efendime söyleyeyim, Gazi Osman Paşa, hep burada Doğu kökenli e, insanlarımız yaşıyor, vatandaşlarımız yaşıyor. Niye o zaman oradan A K P çıktı?
Ana.
Yani bu yüzden biz ne dersek diyelim, halka yapılan bir oyun, bu oyun da devam ediyor.
Valla kendileri düşünsünler. <laughs> Biz ne düşünelim.
Bir vatandaş olarak siz ne düşünürsünüz?
Valla o şeyler değil yani. Bunlar zamanında şey yaptılar, karşı çıktılar. En ufak şey.
B K sorunu var deniyordu. C H P'nin P K K ile olduğu söyleniliyordu. Bir ayda ne oldu da bir anda Abdullah Öcalan'dan, Abdullah Öcalan'ın mektubundan e, medet mi umdu?
Valla durum e baksana öyle gözüküyor.
Oy, Kürtlerden oy alabilmek için hükümet.
<laughs>
Peki e, sizin verdiğiniz vergilerle yayınlanan televizyon T R T, bir vatandaş olarak T R T'de terörist başının kardeşinin röportajının yayınlanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla yani yayınlanmaması gerekiyordu.
Hiçbir fikrim yok.
Doğru mu yani anne?
Doğru değil.
Yani tamamen yanlış.
Yani çok konuşursun bu konuda. <laughs> Niye konuşuyorsun?
Siz ne düşünürsünüz?
Ha, ben tamamen yanlış olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Bizim vergilerimizle, bizim devletimizin parasıyla Türk milleti olarak yani herkesin aslında karşı çıkması gerekiyor bu duruma.
Peki seçimden önce beka sorunu var deniyordu. AK Parti, C H P, P K K ile birlikte deniyordu. Şimdi ne oldu? Abdullah Öcalan'la mı AK Parti birlikteymiş o zaman?
Hayır canım.
Hayır, ne münasebet.
Ama Abdullah, e, Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'ın mektubunu destekledi. C H P'nin hiç böyle bir yaklaşımını gördünüz mü? Ya da İYİ Parti'nin?
Hepsini.
Nasıl var? Buyurun.
Ben konuşmayacağım ablacığım çünkü eşim o şeyde, partide. Ben hiçbir şey konuşmayacağım. Kesinlikle bir şey konuşmayacağım.
Siz ne düşünürsünüz?
Ben söyledim, yanlış, kesinlikle katılmıyorum ama açık olarak yani hiçbir tarafa.
Peki neden böyle bir şey yapılmıştır sizce? Sebebi nedir?
Politika.
Nasıl politika?
Bildiğin yani kime ne tarafa oynamak gerekiyorsa o tarafa oynuyorlar.
Peki başka partiler yaptı mı bunu?
Tabii ki de her parti yapıyor bunu.
Mesela?
Başa kim gelirse aynı şeyi yapacak.
Yaptı mı daha önce? Kim mesela?
Tabii ki de. Yani daha önceki dönemlerde hep böyle şeyler yaşandı.
Mesela?
Sadece Mustafa Kemal Atatürk olduğu zaman böyle şeyler yaşanmadı.
Peki örnek verebilir misiniz daha önce yaşanmış?
Ha, örnek örnek veremeyebilirim.
Yani Abdullah Öcalan'la daha önce e, başka bir parti, H D P başka bir durum tabii. H D P'nin tartışmalı bir konusu var, onu ayrı tutuyorum.
Hı hı.
Ama diğer partiler, İYİ Parti olsun, M H P geçmişte de C H P olsun, hiç Abdullah Öcalan gibi e, kendi politik çıkarlarından dolayı bir teröristi destekledi mi?
Hı hı. Yo yo. Yani te- desteklediğini görmedik ama politik olarak elbette ki birliktelikler sağlanıyor, yapıyorlar yani. Kaç defa el ele bir masaya oturdular yani.
Kim? Kim oturdu?
Kim oturdu? Yani hepimiz biliyoruz ya kimlerin oturduğunu.
İşte onu söyleyin.
Açık açık söylememe <laughs> gerek yok. Açık açık söylememe gerek yok.
Anladım.
Menfaat dünyası.
Nasıl bir menfaat?
E, Kürtleri çekmek istediler. Başka bir şey değil.
Bu amaçla mı yapıldı sizce?
E, tabii.
Peki bir anlamda devletin e, Güneydoğu'da teröristlerle mücadelesi sürerken bir anda devleti, hükümetin böyle bir yaklaşımda bulunması...
Pençe Harekatı ne zaman başladı? Seçimlerden önce başladı. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ya şimdi M H P AK Parti'ye e, hani Cumhurbaşkanlığı ittifakı kurdu. Aslında kendisi çok büyük bir destek verdi de işte şu e, dediğiniz mektupla alakalı M H P aslında bunu kabul etmeyecekti. Bundan dolayı AK Parti şu anda İstanbul seçimlerini kaybettiğini düşünüyorum.
Ama Recep Tayyip Erdoğan da bu mektubu destekledi ve T R T'de bu röportajın yayınlanması da hükümetin onayı sayesinde olmuş bir şey.
Ya tamam işte T R T, T R T, T R T herkesin kanalı. Orada yayınla-, yayınlanmaması gerek.
Sizce gerçekten herkesin kanalı mı?
Tabii ben, hayır şu anda değil.
Yani teröristin e, röportajının T R T Kürtçe'de yayınlanması doğru mu?
T R T, T R T de, demek istediğim herkesin kanalı değil de hani bu özel kanal, yani bizim özel devletin kanalı.
Devletin kanalı.
O, tamam mı?
Özel değil.
Devletin kanalı demek istiyorum.
Yani sizin vergilerinizle devam eden bir kanal.
Tabii ki, tabii ki. Onu demek istiyorum.
Peki sizin vergilerinizle e, devam eden, yayınını sürdüren kanalda teröristin röportajının yayınlanmasını nasıl buluyorsunuz?
Kabul etmem, kesinlikle kabul etmem.
Peki bu hükümet tarafından onaylandı.
Devlet Bahçeli de Abdullah Öcalan'ın e, mektubunu destekledi.
Ya ona bakarsan Devlet Bahçeli tamam mı?
Doğru gördü.
Yani şimdi Tayyip'in yanında tamam mı? Kim yarın kim güçlüyse gene onun yanında. Öyle.
Peki nasıl buluyorsunuz? Doğru mu bu yaklaşımlar sizce? Neden yapılıyordur bu yaklaşımlar?
Şimdi gerçek gerçek bir M H P'li tamam mı? Zaten artık e, e, gerçek bir ülkücü Devlet Bahçeli'nin yanında değil, Meral Akşener'in yanında olduğunu düşünüyorum.
Peki bu tutumlar neden yapılıyordur sizce?
Onu siz daha iyi bilirsiniz ya.
Siz kendi fikriniz yok mu? Neden böyle yaklaşılıyordur? Hani bir yanda devletin terörle mücadelesi sürerken bir yanda Abdullah Öcalan'ın söylemlerini desteklemek.
Neden böyle neden böyle neden böyle yapıldı? İşte on üç bin oy farkıyla İstanbul'u kazanmıştı. Ee, ne bileyim belki Kürt kardeşlerimiz kendisine e, da, oy verdiler, işte böyle bir mektup açıklaması yaptılar. İşte bunun aksine kaybetti. sekiz yüz bin oy farkı oldu işte.
Anladım.
Siyaset. Tamamen siyaset. Siyasi hareketler.
Peki doğru mu bu? Mesela seçimden önce C H P'nin P K K ile birlikte olduğu söyleniliyordu. Türkiye'nin bekası, beka sorunu olduğu söyleniliyordu. Beka sorunu varken.
Hala da hala da öyle söylenmekte. Hala da öyle konuşulmakta.
Peki bütün bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu beka sorunu var deyip ondan sonra Abdullah Öcalan'ın mektubunun desteklenmesi.
Vallahi bu işler karışık işler, ince işler. Ben pek siyaset işlerine karışmıyorum.
Neden karışmıyorsun?
Adı, adı altında siyaset. Her şey siyasi dönüyor. Ama Yüce Türk halkı, Yüce Türk ulusu kimin yanında olması gerektiğini, kime oy vermesi gerektiğini çok iyi bilir.
Kimin yanında peki sizce şu an?
Bunu bilemiyoruz şu anda. Önümüzde uzun süreçli bir üç sene var Cumhurbaşkanlığı sürecinde. Ee, ben bir taraf bir insanım. Yani tarafsızım. Bu üç sene, dört sene zarfında e, gerekli çalışmalar yapılırsa tabii ki AK Par- AK Parti'nin yanında olacak Türk halkı.
Bir değişik.
Tabii ki.
Öyle mi?
Kesin.
Ama peki AK Parti'nin bu tutumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru olan şeyler vardı, yanlış olan şeyler vardı. Bilmiyorum. Bir, biraz siyasi siyasi öfkeyle öfkeyle kalkan zararla oturur diye bir deyim var.
Peki neden yapmıştır sizce?
Siyasi öfkeyle kalkışıldı bazı şeylere ki yapılmasaydı daha iyiydi.
Peki
Bu son seçim olmasa çok çok daha iyiydi. Biliyorsunuz. Yani sonuç daha da kötü oldu.
Peki C H P'ye bu, bu tarz söylemler yapıl verir e, söylemler yapılırken C H P'nin böyle bir tutumu oldu mu hiç?
Ama bunun sebebini ben işte C H P'nin böyle bir tutumu olmadı.
Abdullah Öcalan'a yönelik vesaire.
C H P çok akıllıca bir rol oynadı. Mağdurum ben, mağdurum dedi.
Mağdur değil miydi?
Biliyorsunuz Türk halkı da mağdurun yanındadır her zaman.
Mağdur değil miydi peki sizce?
Bence bir seçim yapıldı. Ortaya net bir sonuç çıktı. İkinci seçime gerek yoktu. Gerek yoktu bence. Yani e, lüzumsuz bir seçimdi ikinci seçim ama gene de e, bu yapılan e, konuşmalar, siyasi konuşmalar gerek Cumhurbaşkanımızın olsun gerek diğer reislerimizin olsun. E, dedim ya hani siyasetin içindeler ama biraz e, taşkınlıklara varınca halk biliyorsunuz Mazlumun yanında olur her zaman için.
Peki e, sizin vergilerinizle yayınını sürdüren T R T'de teröristin, bir teröristin röportajının yayınlanması, ayrıca terörle mücadele sürerken Türkiye'de e, hükümetin bir anlamda devletin terörle mücadelesi sürerken terörist başıyla e, mektup, onun gönderdiği mektubu onaylaması ve desteklemesi ve az önceki söylediğim şey bağlamında ne düşünüyorsunuz?
Ve ona göre rol oynadılar. Evet.
Doğru tutumlar mı bunlar?
Te- te- tezat olan çok şey var aslına bakarsak.
Peki Türkiye'nin sizce nasıl bir siyasete ihtiyacı vardır? Bu tarz siyasete mi yoksa başka anlamlı siyasete mi?
İki, şek iki şekilde de değil bence. İki şekilde de değil.
Nasıl? İki şekilde derken?
Yani e, şu anki gidişatta, şu son, özellikle şu son dönemde yaşamış olduğumuz e, siyaset şekline ikisi de Türkiye uymuyor. Ama bizim tahminimizce, benim tahminimce bir vatandaş olarak ben e, bir tarafım, tekrar altını çiziyorum, taraf tutmuyorum.
Nasıl bir siyaset olmalı peki?
E, bilmiyorum, ben biraz Amerika'nın oyunlarını hissediyorum bu siyasi, e, bundan sonraki siyaset sürecinin gelişmesinde.
Nasıl anlamadım? Örnek.
Biraz, biraz Amerika'nın oyunlarına geleceğiz gibime geliyor.
Kim gelecek? Kim gelecek başına? Ülkede bir şey mi değişecek?
Neden olmasın?
Çok kapalı, üstü kapalı konuşuyorsunuz, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Gördünüz, gördünüz, gördünüz şu anda C H P İstanbul demek Türkiye demek. Türkiye'nin kalbi demek. AK Parti şu anda İstanbul'u
Bu yüzden mi AK Parti o zaman Abdullah Öcalan'la görüştü o zaman? İstanbul'u kaybetmemek için mi?
İstanbul'u kaybetmemek için işte denize düşen yılana sarılır.
Peki bir terörist başından, bir sürü insanı şehit etmiş bir terörist başından medet ummak doğru mudur sizce?
İşte onu da neden yaşatıp, onu da neden yaşatıp, neden senelerdir baktığımızda hala çözmüş değilim. Ben devletin başında olan bir insan olsam bu kadar katliama sebep vermiş bir insanı yaşatmam yani ve beslemem.
Peki hükümetin Abdullah Öcalan'dan tam tersi sizin dediğiniz gibi değil de bunun medet umması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yanlış düşünüyorum. Doğru değildi yani.
Anladım.
Onun bizden medet umması gerekir pozisyon olarak.
Ama yine e, millet AK Parti'nin yanında olacak mı?
Ama yine de işte dedim ya, e, siyasi hal hareketler bunlar. Tamamen siyasi düşüncelerle yola.
Peki C H P siyasi hareket yapınca nasıl olur peki? Yaptı mı ya da?
Tabii ki yaptı.
Ne yaptı mesela?
Mağdur, mağdurum ben dedi ve mağdur rolünü oynadı.
Mağdur değil miydi peki? Tekrar o soruyu soruyorum.
İşin içeriğini bilemem. Per, perde arkasında bizler yokuz.
Mağdur muydu değil miydi?
Bizler sadece dışarıdan izliyoruz filmi. İşin perde arkasını biz göremiyoruz ya da biz bilemiyoruz.